Şehit kanlarıyla yorulmuş şehit verdiği için gurur duyan, şehit anası, şehit babasıyım diyerek başladık. Alnı açık gezen bu imanlı toplumun başına öne eğdirenlere çok sözümüz var. Herkes görevini yapıyor. İt itlik peşinde, hiç pislik yolunda iti ve biçi muhatap alacak halimiz yok. Ben de sizdenim. Ben de bu vatanın görünmez bütünlüğüne tarafım. Ben de bayrak inmesin diyenlerdenim. Ben de ezanı susturmak isteyenlere karşı canımı, kanımı, her şeyimi vermeye tereddüt etmem diyenler. Nerelerdesiniz? Ne haldesiniz? Sesiniz niye çıkmıyor? Yüzünüz neden görünmez oldu? siyasi parti mitinglerinde bir kişi birkaç vaatte bulunacak diye toplanan yüz binler. Bu sabaha karşı onlarca kardeşiniz Allah'ın ayetlerinden size bahsediyorlar. Duymuyor musunuz? Cennet bahçelerinden size çiçek demetleri hazırladılar. Görmüyor musunuz? Bir şarkıcının konseri için saatlerce ayakta, ayazda, yağmurda aç bekleyenler sen rahatça tepine bilesin diye daha hiç canlı müzik dinleme imkanı olmamış yaşıtların rahmet zanağının altında canım annem, güzel ülkem, kutlu dinim, karşılıksız sevgim diye al, al kanını kara toprağa kıtmakla tereddüt etmedi. İnsana saygın yok, bari, bari önüme saygın olsun. Kalk ayağa da, dikişip kelam da şehitler için söyle. Taraftar olduğu spor takımının maçında sesi kısılana kadar avaz avaz bağırmakla kendinle gurur duyan delikanlı. Taraftar olduğu takım bir galibiyet aldığı zaman sabahlara kadar arabasıyla şehrin sokak sokak arşınlamaktan geri durmayanlar. Sabahlara kadar heyecandan gözüne uyku girmeyenler. Sadece bir gecede şehitler için uykusuz kalabilir misiniz? Bir saatte şehitler için yapılan araç konvoyuna katılabilir misiniz? Vatanına, namusuna, dinine, dinine, onuruna sahip çık. Çık dışarı bir şey söyle, bir şey yap. Yap ki ot olmadığın, insan olduğun, vicdan taştığın belli olsun. Dilinle dişin arasında konuşma. Yumruğunla kalbin arasında ufacık da olsa bir tepki ver. Sadece bir şey yap. Şiddete yol açmayalım, şiddetten kaçınalım. Sokakları karıştırmak isteyenlere prim vermeyelim, vermeyelim diyen devletin idaresini elinde bulunduranlara da sormak istiyoruz. Peki siz şiddeti bizden uzak tutmak konusunda ne yaptınız? Ne yapıyorsunuz? Tek tesellimiz inşallah kardeşlerimiz Allah katında şehitler arasında yer alır. İnşallah şehadet şerbetini içmişlerdir de bize de gerçek alemde şefaatçi olurlar. Allah gelmiş geçmiş bütün vatan evlatlarına rahmet eylesin. Geride bıraktıklarına sabrı cemiller ihsan eylesin. Türk milletinin başı sağ olsun. slogan atmıyoruz abi. Arkadaşlar şimdi kimlikleri belirlenen 13 şehidimizin yoklamasını yapacağız. Hep birlikte buyurun. Şehit Üsteğmen Murat Bek burada. Şehit Assubay Başçavuş İbrahim Gezer burada. Şehit Şehitler Eyüp Tolatoğlu burada. Arkadaşlar biraz sükuneti sağlayalım. Yasin-i Şerif okunacak inşallah. Euzü billahi mineşşeytanirracim. بسم الله الرحمن الرحيم يا سين والقراء إنك من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آبابهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أغنابهم أغلالا فهي إلى

كل شيء أحصيناه في إمام مبين فاضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون فما علينا الا البلاغ المبين قالوا انا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب اليم قالوا طائركم معكم ان ذكرتم بل انتم قوم مسرفون فجاء من اقصى المدينه رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أدرا وهم مهتدون فمالي لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أيتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بدر لا تغني عني شفاعة